Merhaba sevgili hemşehrilerim. Şimdi Çayeli Belediyesi olarak birçok alanda hizmet yapmaya çalışıyoruz. İmar alanında, fen işlerinde, temizlik hizmetlerinde, park bahçelerde ve arazide birçok alanda ismini sayamadığımız konularda Çayeli Belediyesi'nin hizmet ağı var. Bunlardan bir tanesi ki en önemlisi her gün hayatımıza dokunan temizlik hizmetleri. Temizlik hizmetlerimizin müdürü de Turgut Sandıkçı Bey bizimle beraber. Şimdi geldiğimizden beri yaklaşık 1,5 yıl oldu ama Çayeli'nin sorunlarını çözmek için ilk 6 ay gibi süre içerisinde neler yapabiliriz'i planladık. Bir de hayırlı olsun safhasıyla geçirdik. Hemen hemen yapmamız gereken işleri planlama açısından bir yıllık bir süre içerisinde Çayeli Belediyesi'nin 3 tane çöp aracı olduğunu gördük. Ve birçok yerde konteynerlarımızın ekonomik ömrünü tamamladığını, çöp tenekelerimizin artık çürümüş olduğunu fark ettik ve elimizden geldiği şekilde hemen bütçemizi ayarlayarak, tabii bir anda bunlar olmuyorlar. Yaklaşık 210 tane çöp konteyneri temin ettik. Bunların 110 tanesini ana arterlerde ve mahallelerde sizler de görüyorsunuz, yeniledik. Bunların 30 tanesini Ümraniye Belediyesi'nden ki kardeş belediyemiz, oradan hibe aldık. 90 tanesini kendimiz, kendi imkanlarımızla aldık. Yani 210 tane çöp konteyneri, siz ya nedir ki 210 konteyneri diyebilirsiniz ama her birisi 1000 liranın üzerinde, yani yaklaşık 1 milyar gibi bir rakamın üzerinde bir rakam yani. Hele de böyle ekonomik olarak sıkıntılı olduğumuz bir dönemde bu tarz konteynerlarımızı da Çayeli'nin temizliği adına yenilememiz de Çayeli için gerçekten güzel. Sağ olsun Turgut Bey'in tespitleriyle yaklaşık önümüzdeki günlerde 90 tane çöp konteyneri yeniden gelip ilçemizin muhtelif yerlerinde çürümüş, ekonomik ömrünü tamamlamış olan konteynerlarla değişeceğiz. Bu arada 60 tane krom nikel, yaklaşık tanesi 530 bin lira olan çöp kutuları aldık. Onları da şimdi özellikle yine ekonomik ömrünü tamamlamış olan parklarda bulunan, hatta altı çıkmış çöpü üstten atıyorsunuz, alttan çıkan saç olan bu çöp kutularıyla değişip krom nikel daha da uzun vadeli, uzun ömürlü, artık dışarıdan kendi çocuklarımız, hemşehrilerimiz kırıp dökmezse, ezmezse ekonomik ömrü uzun olan krom nikel çöp kutularını aldık. Yaklaşık 60 tane. Önümüzdeki günlerde yeniden sipariş vereceğiz. Bunları da şehrin muhtelif yerlerinde yakında göreceksiniz. Çok kıymetli hemşehrilerim, geldiğimiz günden beriye çöp hizmetlerimizi yaklaşık bu 1,5 yıldır bizim dönemimiz açısından söylüyorum, daha eskiye dayanarak İzmirli bir taşıma firması yapıyor. Yani bu firma ortalama ben geldiğimde, belediye aldığımda 50 bin liraya yakın bir rakam 4 araca veriyorduk. Bunlardan bir tanesi süpürge idi. Diğer 3 tanesi de en büyüğü bu şekilde bir kamyon. Diğer 2 tane de küçük. Zaten her gün gelip size bu hizmetleri veriyor. Dolayısıyla geldiğimde Turgut Bey'e önümüzdeki yıl itibariyle kendi araçlarımızı temin edeceğiz dedik. Ama bir taraftan da borçtan sürekli şikayet ettiğimiz için Turgut Bey işin açıkçası kendi sonradan itiraf ediyor. Yani diyor ki ben bir yıl içinde bu araçları temin edeceğimizi pek de düşünmemiştim diyor ama şimdi biz bu 3 aracımızı da kendimiz, hatta çöp süpürme ile ilgili bir aracı da temin ettik. Önümüzdeki günlerde de onu süpürme için kullanacağız. Bu araçların şu ana kadar söylediğim gibi 50 bin lira ayda ödediğimiz, yaklaşık olarak ödediğimiz bir kiralamaydı bu. Yani hemşehrilerimizin büyük bir çoğunluğu Çayeli Belediyesi'nin kullandığı çöp araçlarının Çayeli Belediyesi'ne ait olduğunu düşünüyordu ama öyle değil. Her ay ortalama 50 bin lira bu araçlara kira veriyorduk. Ama bu aydan sonra, önümüzdeki belki yarından sonra kendi çöp araçlarımızda, ki bir tanesi şu anda geldi, arkamızda duruyor. Değerli hemşehrilerim, biz bu aracı yaklaşık birkaç ay önce sipariş verdik. Verdiğimizde, parayı yatırdığımızda araç 502 bin lira idi. Şu anda 619 bin lira bu araç. Yani 619 bin liralık bir aracı Çayeli Belediyesi'ne kazandırdık. Bu tamamıyla kendi belediyemizin bütçesiyle yapmış olduğumuz bir alım. Bir tane de 350 bin lirasını Çevre Şehircilik Bakanlığımızın verdiği, üzerine bizim de 32 bin lira kadar bir rakamla eklemiş olduğumuz, belki de o araç şu anda 420 bin lira gibi bir rakama gelmiştir. Yani iki araç, bir tane de sağ olsun Erzurum'un Köprüköy Belediyesi'nde tanıdık dostlarımız kullanmadıkları kendi araçları vardı. O aracı bize tahsis ettiler 3,5 yıllığına. Üçüncü araç olarak da onu kullanacağız. Zaten 3 tane çöp aracı, bir de çöp süpürme aracı, 4 araçla biz Çayeli Belediyesi'ne çöp toplama hizmetlerini sunacağız. Bu araç yeni geldi. Dün akşam arkadaşlar Ankara'dan gitti, getirdiler. Şimdi önümüzdeki günlerde, yarın itibariyle bu araçları sizin hizmetinize sunacağız. Elimizden geldiği kadar Çayeli Belediyesi'nin, evet, geldiğimiz günden itibaren hep borçla ilgili sistemlerde bulunuyorduk. İşte borçları düzenledik, yavaş yavaş düzene koymaya başladık. Önümüzdeki günlerde yine Çayeli Belediye'mizin Hidromek marka bir kazıcı ve yükleyici aracı olacak. Onu da belki burada sizlere göstereceğiz. Dolayısıyla elimizden geldiği kadar değerli hemşehrilerim, hem araçlarımızı, ki sizler garajımızı gördüğünüzde özellikle ben vurgu yapıyorum. Bir itfaiyemiz yok. Onun için de hem biz hem de Ankara'daki bürokrat çok kıymetli hemşehrilerimizden destek istiyoruz. İnşallah onu da yakın bir zamanda tedarik edeceğiz. Çayeli hemşehrilerimizin yangın artık korkulu bir rüyası olmayacak.
Bir şekilde sizlere hizmet edebilmek için kıt olan imkanlarımızla gayretle çalışıyoruz. Turgut Bey, sizin diyeceğiniz bir şey var mı? Buyurun.
Şimdi yani temizlik ordusu kursak da yani biz başa çıkamayız, mümkün değil. Yani vatandaşımızdan ricamız kirletmeyelim. Yani kirletmemek temizlemekten daha ucuzdur.
Evet.
Vatandaşımızdan bunu rica edelim.
Yani değerli hemşehrilerimizden, yani biz aracımızda da temizlik imandandır, imanın bir şubesidir. Yani elbette ki imanın tezahürü olan, yani haram yememek gibi, kötü alışkanlıkları terk etmek gibi davranışlarımız olduğu gibi temizliği de azami derecede dikkat edeceğiz. Değerli hemşehrilerim, biz bu şehri ne kadar temizlesek temizleyelim, sizler bu şehri korumadıktan sonra biz tekrar başa dönmüş olacağız. Umuyorum hep beraber daha temiz bir Çayeli için, çünkü yakında havaalanı açılacak ve daha çok yabancı turist bu şehre gelecek. Bu şehrin temizliği onların dikkatini çekmesi gerekiyor. Biz şehir meydanında daha önce yapılmış olan, bizim de düzenlemiş olduğumuz umuma ait olan tuvaletlerle ilgili bir düzenleme yaptık. Zaman zaman hemşehrilerimiz geliyor, oradaki temizlikle ilgili bize teşekkür ediyor. Sosyal medyada da buna benzer paylaşımlarda bulunuyor. Hem ücretsiz hem de temiz tutulduğundan dolayı bu şehir sizlerle beraber temiz bir şehir olur ve buna hep beraber dikkat edersek bu şehre gelecek olan yabancılar şehirle ilgili olumlu kanaat sahibi olup gittikleri yerlerde şirin, güzel, aynı zamanda temiz bir şehirden bahsedeceklerdir. Hepinizi çok seviyorum. Gayretle çalışıyoruz. Sefer bizden, zafer Allah'tan diyorum. Allah'a emanet ediyorum.